Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün yine Ark Survivor Edition'ın beta sürümünde bazı notlar, bilgi notları vereceğim size. Ücretlerden bahsedeceğim. Öncelikle ArkPass'ten bahsedeyim size. ArkPass fiyatlarını şöyle göstereyim. Burada dolarla yazdığı için aylık 5 dolar, yıllık da 50 dolar olarak görünüyor. ArkPass'te gelecek olan içerikler, her haritaya girebileceksiniz. Şu an tek ücretsiz harita The Island haritası. Onun dışındaki diğer iki harita ücretli. Tek oyunculu modda God Console sahibi olabiliyorsunuz ArkPass'iniz varken. Her ay ve her gün giriş ödülü olarak size anahtar veriyor. Yeni sunuculara erken erişim sağlayabiliyorsunuz. Official sunuculara tabii ki. Tüm sunucularda da nasıl desem XP artışınız olacak. Yani çarpı 2 olacak eski mobilden de hatırladığınız üzere. Onun dışında bireysel harita fiyatlarına bakalım. Burada ben şu an hepsini almış olarak görünüyorum. Normalde bir haritayı tek seferde almak istiyorsanız, direkt haritayı almak istiyorsanız her bir harita, yani Scorched Earth Aberration haritaları 200 RTL olarak fiyatı var. Onun dışında başka neyi söyleyecektik? Hemen geçelim şuradan. Bir de God Console'u direkt almak isterseniz God Console fiyatı var. Hop, ölmeyelim. God Console'un fiyatı da bende satın aldığım için şu an görünmüyor. Ama Türk lirasıyla 800 TL'ye tek seferde sahip olabiliyorsunuz. Ömür boyu ücreti bu. Beta sürümü için geçerli bu. Tekrar fiyat değiştirirlerse emin değilim. Yani bilemiyorum o kısmını. Onun dışında bir de anahtar ücretlerini vereyim size. Farklı bir videoda anahtardan yine bahsedeceğim ama burada ücretlerini vermiş olalım yine. Anahtarlar burada 100 tanesi 1 dolar ama Türkiye'de 100 tanesi 40 TL. 500 tanesi burada 4 dolar. Türkiye'de 180 TL olacak. 1500 tanesi 10 dolar. Türkiye'ye gelince 450 TL olacak. 500 tanesi de burada 30 dolar. Türkiye'ye gelince 1300 TL olacak. Bu video böyle kısa bir bilgilendirme videosuydu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Aklınıza takılan soruları yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.